Sonunda bitti. Minecraft oynuyor musun? Kendisi blok tabanlı bir sandbox oyunu. İstersen hayatta kalma oyna, istersen yaratıcılığını konuştur, istersen de Bedwars oynarken kafayı ye. Bu oyunu eğlenerek oynuyorum ve yeni gelecek güncellemeler için de sabırsızlanıyorum. Ee, e, şey, bir kere ne? E, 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 neyse en azından <laughs> oynayamıyor. Sanırım topluluk tarafından en çok istenilen End güncellemesi pek de umursanmıyor. Peki topluluktan onayı alabilirsek End güncellemesi yerine geçecek bir mod yapacağım. Ve eğer ki seçilirse Minecraft'ın on beşinci yılını büyük bir sürprizle kutlayacağım. Fazlasıyla sağlandı. Evet, önümüzde yirmi dört saat gibi bir süre var. İlk olarak modun yapımı için MCreator'ı kullanacağım. Kendisi kodlama öğrenmenize gerek kalmadan Minecraft modları yapabileceğiniz bir platform. Ama yine de deneyiminizin olması gerekiyor. Neyse ki bundan üç yıl önce gizlice yapıp kendimi geliştirdiğim bir mod mevcut. Harika. Modu bir yirmi güncellemesi için ayarladıktan sonra çalışmalara başladım. End'in en büyük problemi bomboş olması. Ve bunu düzelteceğim. Ama ondan önce bir temel olması açısından oyuna yeni bloklar ekledim. Ve sırf bu üç blok bana on beş dakikaya mal oldu. Evet, çok yavaş çalışıyorum. Hızlı bir şekilde End için yeni bir biyom eklemeye kalktım. Tüm blokları, bitkileri ve eşyaları ekledim. Ve mavi olmasından dolayı biyomun adını Boolean koydum. Bu biyomun eklenmesi sayesinde artık End'de odun ve yemek elde etmek mümkün olacak. Ve oyuna mavi renkte bir odun gelecek. Aa, şahane. Hemen biyomu da ekleyelim de test edelim. Ee, şey... End seçeneği niye yok lan? Peki programda End biyom için bir seçenek yok. Kodlamaya girip kendim düzeltmeye çalışsam da o da işe yaramadı. Sanırım buraya kadarmış. Görüşürüz. Hayır, pes etmek yerine biraz daha araştırma yapmaya karar verdim. Ve programın plugin sisteminin olduğunu öğrendim. Bu sayede End biyomlarına destek sağlayan bir plugin indirip Boolean eklemeyi başardım. Ve evet, sonunda başardım. üç saatimi aldığından eşo. Ama bir sorun var. End toprağını End tarım arazisine çevirmek için uyguladığımız prosedür bloğun üstüne başka bir blok koymaya engel oluyor. Neyse, bununla sonra ilgileneceğim. Ya, bu ne lan? Evet, sanırım hataları düzeltme zamanı. Bazı ufak tefek hataları düzelterek en azından oynayışı iyileştireyim dedim. Ve mod artık çok daha iyi durumda. Hızlıca bir fidan ekledim ve bir ağaç tasarlamak için kolları sıvadım. Evet, ekledim. Ama biraz büyük oldu. Sadece tek bir ağaçtan altı buçuk stek odun elde ettim. Bu biraz fazla ama zaten oyunun sonundayız. Ve evet, oyunun içinde de hiçbir problem çıkarmıyor. Ee, e, tamam, lafımı geri aldım. Sonrasında oyuna Enderman eti ekledim. Artık Enderman'lerin içinden et düşüyor ve bunları yediğiniz zaman ışınlanmıyorsunuz. Mavi biyoma çeşitlilik olması açısından iki yeni mob ekledim. Birisi öldüğünde sadece ip düşürüyor. Ama diğeri özel bir deri düşürüyor. Ve bu deriden ipi de kullanarak çanta yapabiliyorsunuz. Bu çanta dört senedir bundle'a ekleyemeyenlere gelsin. Tüm bunlardan sonra aynı doku kalıbıyla kırmızı bir random biyomu da ekledim. Bu arada şu an İngilizce olduğuna bakmayın. Sonradan Türkçe'ye çevireceğim.
Ama ondan önce Redden biyomunu test edelim. Biyomun yapısı açısından hiçbir sorun olmasa da Blue'na kıyasla çok daha nadir bir biyom. Eh, bunu düzeltmem gerek. Bu hatayı düzelttiğim esnada modda daha da büyük bir hata çıktı. Eklediğim içeriklerin çoğu hata veriyor ve benim de en çok korktuğum şey bu şeydi. Öncelikle bu hata daha önce yaptığım modda başıma geldiği için bir duplicate'den kaynaklandığını düşündüm. Ama değildi. Başta kendim manuel olarak düzeltmeye çalıştım. Ama sonrasında bir şey çıkmayacağını anlayıp uygulamanın kodları otomatik yenileme özelliğini kullandım. Tüm içeriklerin hataları düzeltildi. Ama sadece bir tohum. Lan her şey düzeldi işte, sen neden? E, tamam onu da düzelttim. Ama ortaya çıkan model hataları ciddi anlamda cabasıydı. Netherite'den bile daha güçlü bir materyal ekledim. Biraz nadir ama olsun. Oyuna End'de taş elde edebilmek için Reflectus ekledim. Ve her End biyomunda bulunabilen bir yapı haline getirdim. Onun yanı sıra Redden biyomunda bulunabilecek bir hayvan ekledim. Kendisini öldürürsek özel bir deri düşüyor. Ama öldürmezsek binek hayvan olarak da kullanabiliyoruz. Üçüncü biyom içinse turuncu rengi seçtim ve Orange'ın adını verdim. Bu biyomun biraz daha kurak olması için o biyoma özel hiçbir bitki ve hiçbir canlı eklemedim. Zaten zamanım da gitgide azalıyor. Bu biyom üzerine fazla uğraşmadan bu üç cenneti anımsatan boyutun yanı sıra bir de karanlık bir boyut eklemeye karar verdim. Darken. Bu biyom oyuncular için lanetli. İçerisinde sürekli yaratık spamlanan bir biyom. Ve bu biyomdan herhangi bir şey de okumak bize karanlık etkisi verecek. Buna karşı bayağı da nadir. Evet, bu biraz uğraştıracak. Peki, hallettim. Bu biyomda bizi dört mob karşılıyor. Kervirado Zombie'ye, Endexplose Creeper'ı, Kulsektum Örümceği ve Nickpensham Gümüş Balığı'nın karanlık versiyonu. Ve bu biyoma girdiğimizde alacağımız karanlık etkisini önlemek için bir efekt ekledim. Bu efekti de Blueway çekirdeğinden iksir yaparak elde edebiliyoruz. Bu harika. Biraz çeşitlilik olması açısından Darken biyomu hariç tüm biyomlarda o biyoma uyumlu olan tatlı ufak bir ev ekledim. Bu evde çalışma masası, fırın, nota bloğu, müzik kutusu, yatak ve en önemlisi bir sandık var. Bu sandıktan O P şeyler çıkabildiği gibi çöp de çıkabiliyor. Ama yine de lootlamaya değer. Bu evde en sevdiğim kısım balkon oldu. Bu eve taşınıp emekliliğinizin tadını çıkarmak gibisi yok. Huh. Dur, henüz hazır değilim. Artık son aşamalara geldik. Son dokunuşları da yapıp modu tamamlayacağız. İlk olarak yeni başarımlar ekledim. Moda eklediğim tüm başarımlar bunlar. E, evet. Aslında modun hüsranla sonuçlandığını ilk olarak bu kısımda anlamıştım. Ama yine de devam. Tüm başarımların çalıştığından emin olduktan sonra biyom dağılımının düzgün olduğundan emin olmak için oyuna girdim. Ve tabii ki değildi. Bunu hızlıca düzelttim. Yapraklardan fidan düşmesi için bir loot table ekledim. Bu arada fidanları büyütürken tüm yapıları kaybedebilirsiniz. Düzeltmeye vaktim kalmadığı için mod hatalı biraz. E, evet. Modu yapmak için bana ayrılan sürenin sonuna gelmeye başladığım için oyuna tam olarak ekleyemediğim içerikleri kaldırdım. Zaten o kadar da önemli şeyler değillerdi. Ve hepinizin beklediği o kısım. Çeviri. Bunun için yine uygulamanın özelliğini kullanarak İngilizce olarak eklediğim şeyleri Türkçe diline de çevirdim. Aslında İngilizce eklemek daha iyi bir fikirdi. Çünkü sadece Türkçe ekleseydim ulaşabileceğim maksimum kitle yaklaşık yüz elli iki yüz milyon civarı iken bu sayede dünyanın tamamına ulaşabilirim. Moddaki bazı kötü dokuları yeniledikten sonra modu yayınlamak için son hataları düzelttim. Kendimce moda bir logo tasarladım ve belki YouTube kanalıma birilerini çekerim diye kredi de verdim. Bu arada yaptığım emekleri karşılıksız bırakmamak için like atıp abone olursan sevinirim.
Sonunda mod bitti ama ben de bittim. Tek başıma bu işe bulaşmak ve sadece yirmi dört saatte bir mod yapabileceğimi düşünmek cidden büyük aptallıktı. Ama elimden geleni yaptım. Elimden geleni yapsam da başaramadım. Başardım ama olmadı. Normalde geniş bir hikayeye sahip, göz alıcı yapıları ve canlıları olan yüzlerce eşyaya sahip bir mod yapacaktım. Üstelik bunun yanı sıra End'deki bir yapıdan erişilebilecek bir boyuta girerek Trial Chambers'tan yüz kat daha uğraştırıcı ve yüz kat daha korkunç bir yapı ekleyecektim. Ve çok güçlü bir boss'la savaşacaktık. Ama yirmi dört saat cidden yeterli değildi. Ama yine de benim gibi birine kıyasla cidden güzel bir mod var. Artık dört yıl istenilen End güncellemesini beklememize gerek kalmayacak. Kendimle gurur duyuyorum. Yok tamam. Modu son aşaması olarak ekrandaki siteye hepinize erişebilmesi için yükledim. Açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Evet, Minecraft'ın on beşinci yılı için güzel bir hazırlık yaptım. on beş yıllık bir tarihi yalnız bırakmayarak bir katkı sağlamak istedim. Ve başardım. Siz de modumu indirerek ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarak hem bana hem Minecraft'a katkı sağlarsanız sevinirim. Uzun bir süreliğine uğraştırıcı videolar gelmeyecek yani umarım. Ama eğer ki beğenirseniz on sekiz Kasım tarihinde bu tarz bir video daha gelebilir.